Tüylü, tüysüz. Merhaba minikler. Bugün sizlerle tüylü ve tüysüz kavramlarını öğreneceğiz. Tüylü, üzerinde yumuşak, ince veya uzun kıllar bulunan varlıklara denir. Dokunduğumuzda yumuşak bir his verir. Tüysüz ise üzerinde hiç tüy bulunmayan varlıklara denir. Genellikle pürüzsüz veya kaygan bir yüzeye sahiptir. Haydi tüylü ve tüysüz olan varlıkları birlikte keşfedelim. Kedi tüylü, balık tüysüz, tavuk tüylü, kaplumbağa tüysüz, ayı tüylü, yılan tüysüz, battaniye tüylü, sehpa tüysüz, halı tüylü, tabak tüysüz, şeftali tüylü, yumurta tüysüz, peluş ayı tüylü, plastik kamyon tüysüz. İşte minikler, artık tüylü ve tüysüz varlıkları ayırt edebiliyorsunuz. Çevrenizde başka hangi tüylü ve tüysüz varlıklar var? Keşfetmeye devam edin.